Karagöz'le Hacivat. Ses Yarışması. Seslendiren Vural ARISOY. Oo, hay hak. Efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben müsaadenizle Karagöz'ümü bir çağırayım. Karagöz, Karagöz, Karagöz. Karagöz, Karagöz, Karagöz.
Ne var ya, ne bağırıyorsun ya?
Yahu efendim program başladı, hadi seni bekliyoruz.
Aa, ben unutmuştum ya, dur dur dur.
Bak bugün Tuzsuz Deli Bekir gelecek.
Biliyorum ya, haberim var. Aa, bize para verecek ya.
Aman Karagöz'üm, bak şu para meselesini unutma. Çelebi'den para almadın. Tamam hadi deneme diyelim. Ama eğer gelenlerden kayıt parasını almazsan halimiz duman olur.
Ben onun parasını almadan bırakmam, sen merak etme.
İyi efendim, hadi sana kolay gelsin. Ben sonra yine uğrarım.
Tamam tamam. Ee, iyi iş ya, biz bundan iyi para kazanacağız. Ne, ben de dur bakayım şurada bağırayım, belki burada etrafta duyanlar da olur. Duyduk duymadık demeyin. Peynir ekmek yemeyin. Koronada ses yarışması başlıyor. yüz euro yanınıza almadan gelmeyin. Hadi bakalım. Ses yarışması. Karantinadayız. Yarışma yapıyoruz. Hey.
Evet. Allah be.
Ne oluyor ya?
Anamı kesen ben. Babamı kesen ben. Kaynanamı lime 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 doğrayan yine ben.
Maşallah ya, hayırlı evlat.
Merhaba diyenin kafasını kesiyorum. Aleyküm selam diyenin bağırsağını deşiyorum. Merhaba dayı.
Merhaba diyeyim de kafam gitsin değil mi?
Yok be dayı be. Lafın gelişi işte.
He, iyi iyi. Peki sen kimsin?
Dayı bana Tuzsuz Deli Bekir derler, anladın mı?
Yok ya, anlamadım, ondan soruyorum.
Yahu söyledim ya, bir daha ne tekrar ettiriyorsun? Benim adım Tuzsuz Deli Bekir.
He, iyi, buraya niye geldin?
Ya geçen gün ben geldim yarışma için, sen program bitti sonra gel dedin. Anladın mı? Ben de ondan geldim.
He, doğru ya Tuzsuz, biz de bak valla şimdi biz Hacivat'la konuştuk. Ay hoş geldin, hoş geldin. Ya Tuzsuz Deli Bekir, bir şey soracağım. Sen sen bu bizim yarışmanın ilanını nerede gördün?
Vallahi ben her sabah uyanınca alıyorum cep telefonumu elime. Şöyle bir giriyorum Face'e, Tweet'e.
Ee?
Baktım orada bir ilan var. E karantinadayız, ne yapalım? Paramız da yok, canımız sıkılıyor, anladın mı?
Anladım anladım.
E ben de dedim gideyim de yeteneklerimi sergileyeyim.
Ee, iyi yaptın, iyi yaptın. Yalnız katılım ücreti olarak biz yüz eurocuk alıyoruz, biliyorsun değil mi?
yüz euro mu?
Evet. Lan kim alacakmış benim paramı? Çıksın karşıma be.
Ya aslanım yiğidim, hemen sinirlenme ya. Aa, olur mu? Bak her şeyin bir usulü var, bir kaidesi var değil mi? Bak biz de o kadar çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Böyle bağırıp çağırmakla olmaz.
Haklısın be dayı, kusuruma bakma. Ben nereden bulayım şimdi yüz euro? Zaten korona geldi, ekonomi berbat, iş yok, güç yok.
Anlıyorum anlıyorum ya, hepimizde aynı dert vallahi.
Ya şimdi ben sana nasıl vereyim yüz euronu?
Ya sen kafana takma canım. Aa, ne olacak ya, sonra verirsin, bir şey olmaz.
Aslanım be, ne kadar iyi adamsın sen be Karagöz.
İyiyim değil mi? Evet evet iyiyim. Yalnız Hacivat çok kızacak bu duruma. Ee, senin yeteneğin ne bakalım?
Vallahi ben çok güzel şiir okurum be dayı.
Sen şiir.
Ee, ne oldu be, yakıştıramadın mı?
Yok ya, hani böyle ne bileyim biraz böyle şeysin ya, hani garip geldi, senin gibi adamlar şiir okumaz ya.
Bakma dayı sen be. Şimdi Külhan Beyliği de bitirdiler. Eskiden öyle miydi be?
Değildi değil mi?
Değildi tabii be. Her işin bir raconu vardı, anladın mı? Ama şimdi nerede?
Haklısın haklısın. İyi hadi oku bakalım şiirini, dinliyoruz.
Başlıyorum bak. Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Ben yanarım dünü günü, bana seni gerek seni. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni.
Vay be, Tuzsuz Deli Bekir. Ne güzel bir şiir okudun ya.
Ee, biz de okuruz anladın mı? Biliyorsun değil mi? Yunus Emre'nin şiiridir bu.
Ya bilmez olur muyum ya? Oo, sen hele bizim zamanımızda böyle insanlar gelirdi, otururdu. Bir arada kitaplar okunurdu, şiirler. Allah! Nerede?
Hakikaten be Karagöz'üm, nerede o eski günler?
Neyse ya, bak şimdi şey yapalım. Birazdan Hacivat gelir, sen ufaktan git, tamam mı? Seni sorarsa ben Tuzsuz Deli Bekir gelmedi derim. Bekliyorum derim, anladın mı?
Anladım anladım. İyi adamsın be Karagöz'üm.
Sağ ol sağ ol, Allah razı olsun. Yalnız sen etrafına şöyle paralı birkaç kişiye duyur da onlar gelsin, bari oradan para kazanalım.
Merak etme Karagöz. Ben senin arkadaşınım. Senin için her şeyi yaparım.
Aslanım benim. Haydi görüşürüz.
Evet. Allah be.
Ya iyi iyi güzel, böyle iyi güzel gidiyor da biz ne yapacağız ya? Hacivat yine dünyanın lafını söyleyecek bize.
Oo Karagöz, sen daha burada mısın?
Ya buradayım. Sen şey dedin ya, bekle dedin ya. Bu adamı bekliyorum ama gelmedi.
Yapma yahu. Bak görüyor musun? Demek ki kandırdı bizi. Ee, ne yapalım? Bugün de böyle boş geçecek. Artık yarına Allah kerim. Ben yine birkaç yere ilan bıraktım. Yarın muhakkak gelirler.
Gelirler gelirler. İyi, ben de eve gideyim, karnım biraz acıktı.
İyi o zaman. Efendim her ne kadar sürçülisan ettiksek affola.
Affola affola ama bir dahaki bölümde devam edeceğiz, merak etmeyin.
Evet efendim, görüşmek üzere.